Haftalarda özellikle ciddi anlamda bir yoğun bakım başvurusunda artış söz konusu. İstanbul'da da genelde Türkiye'de de ama ağırlıklı olarak İstanbul'daki yoğun bakımda görevli arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde hepsinin yataklarının dolu olduğunu ve ciddi bir bekleyen hasta sayısı olduğunu öğreniyoruz. Bu ağırlıklı olarak son yine birkaç haftada giderek artan farklı kaynaklı viral enfeksiyonlardan olduğunu düşünüyoruz. Covid sonrasında Türkiye'nin en gurur duyduğu konulardan biri yoğun bakım yatak performansıydı. Ve gerçekten sayılara bakıldığında 100 bin yaşayan başına 40 civarında bir yatak düştüğünü yine bakanlık kaynaklarından öğreniyoruz. Ki bu dünyada şu anda en ciddi yüksek sayılardan biri. Amerika Birleşik Devletleri'nde veya Almanya'daki yatak sayılarından 100 bin kişi başına düşen yoğun bakım yatak sayısının üzerinde bir sayı bu. Bu tabii İstanbul gibi büyük bir megapol açısından değerlendirildiğinde genel anlamda bütün hastanelerin %15 kadarının İstanbul'da olduğunu biliyoruz Türkiye ölçeğinde bakıldığında ve yani bu sayı yanı sıra yatak sayısına, hastane yatak sayısına bakıldığında da yine %18'lik bir oranın İstanbul'da konuşlandığını biliyoruz. Yoğun bakımlar için açıkçası böyle bir tam keskin bir sayı kaynaklarda bulamıyor olsak da yine yoğun bakım, erişkin yoğun bakımdan bahsedersek 32-36 bin civarında değişen yoğun bakım yatak sayısı olduğunu biliyoruz. Yani kabaca eğer %20'si İstanbul'dadır sağlık hizmeti üreten hastane ve yatak sayısı diye düşünüldüğünde yoğun bakıma da bu oran yansıtılabilir. Yani neredeyse Türkiye'de var olan yoğun bakım yataklarının 5'te birinin ağırlıklı olarak İstanbul'da olduğunu söyleyebiliriz. Yine biz eğer şöyle bir kabaca hesap yapmak ihtiyacı duyarsak yoğun bakım şeylerinin sayılarının önemli bir kısmının %35'lere varan bir kısmının özel sektörde, özel sağlık hizmeti üreten hastanelerde, %15'i kadar, çok yuvarlak sayılar veriyorum, üniversite hastanelerinde, %50'yi aşkın bir oranının, %50'den biraz fazla oranının da Sağlık Bakanlığı hastanelerinde olduğunu biliyoruz. Yani sayılara global baktığınızda sayılar çok yeterli gibi dururken bir dağılımda farklılıklar olduğunu gözetmek mümkün.
Yani bu kadar yatağa rağmen niye hala yoğun bir yoğun bakım yatak talebi var sorusu önemli. Burada evet mevsimsel bir faktör var. Bu her zaman olduğundan biraz fazla gözüküyor olabilir. Yani genelde gelen geri bildirimler bu yönde olduğu için. İkinci önemli bir konu yoğun bakım yataklarının da yine kabaca söyleyebileceğim %20'lere varan, aslında yoğun bakımda yatmayacak kadar kötü olan veya iyi olan diyebiliriz bu gruba. Ağırlıklı grubu son dönem kanser hastalarının oluşturduğu bir grup hastamız var kaçınılmaz olarak. Sayıların bu kadar belirgin fark etmesindeki temel neden Türkiye'de yoğun bakım yatak sayısı çok ciddi gözüküyor olsa da bizim ara birimlerimiz yok. Yani diğer söz edilen, kıyaslanan ülkelerde işte step down gibi, ara basamak gibi, hospice gibi, palyatif gibi farklı isimlerle adlandırılan yoğun bakımlarda Türkiye'de tedavi edilmek zorunda ya da bakılmak zorunda olan hastaların ikame edildiği ayrı mekanlar olduğunu biliyoruz. Yani bir fark buradan kaynaklanıyor olabilir. Belki Türkiye'de bu tip yatakların oluşturulması dolayısıyla yoğun bakımların, akut bakım yapmak zorunda olan yoğun bakımların kronikleşen bu grup hastayı devretmesi gereken bir alan yaratmak çözüm yollarından biri olabilir. Yine önemli bir konu olabilir. Bu sahadan birkaç hastaneden duyduğumuz bu teyide muhtaç bir bilgi. %50'ye, %35'e varan bir şeyden bahsettik. Özel hastanelerdeki yoğun bakım kapasitesinden bahsettik. Bu kapasitenin de giderek azaldığını duyuyoruz. Yani hastaneler yoğun bakım yataklarını daha artık etkin kullanmaya, daha sayısını azaltma yönüne gidiyor da olabilir. Bu da dediğim gibi aslında Sağlık Bakanlığı'nın bize nesnel olarak vermesi gereken sayıların başında geliyor. Geçen hafta içinde İstanbul'daki tüm hastaneler yoğun bakımları denetlendiler ve bununla ilgili bir çalışma yaptı Sağlık Bakanlığı yetkilileri. Burada bildirilen yatak sayısı, halihazırda mevcut olan hasta sayısı, hastaların yoğun bakım seviyesiyle uyumluluğu gibi konular irdelendiler. Eminim yakın zamanda bir resmi açıklama bu anlamda yapılacaktır. Ama gerçekten irili ufaklı tüm hastanelerde, yoğun bakımlarında, acil servislerinde ve yataklı servislerinde bir ciddi talep artışı ve sıkışıklık olduğunu biz de gözlemliyoruz ve duyuyoruz.